Yapmayın Allah aşkına Sevda Hanım. Ben o kadar çok parayı nereden bulabilirim?
Saçmalamayın Amil Bey. Yılbaşı balosuna gitmek için kıyafetimi Noel Baba getirecek değil ya. Tabii ki kocam olarak siz alacaksınız.
Ama siz de yılbaşı balosu için daha makul bir kıyafet giyseniz olmaz mı?
Hayır efendim, yılbaşı gecesi için makul bir kıyafet alamam. Yoksa bütün bir seneyi makul kıyafetler giyerek geçirmek zorunda kalırım. Artı anneciğime de bir balo kıyafeti gerekiyor.
Anneciğim dediğiniz de aklıma geldi. Bu yılbaşı için annenizi bir tatile göndersek de baş başa kalsak ne dersiniz? Eyvah! Erman abim arıyor. Şimdi Didem'i sorarsa ne cevap vereceğim ben ona?
Bana verdiğiniz abuk cevaplar gibi bir cevap verirsiniz artık.
Alo buyurun.
Alo. Amil ben Erman. Ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Oo Erman abicim siz misiniz? Nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Ne olsun be Amil? İş güç işte uğraşıp gidiyoruz. Kırgızistan'daki ihale işi bitti. Buradan Çin'e geçiyorum. Oradan Hindistan, Uganda filan gideceğim.
Oh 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 maşallah maşallah. Leyleği havada gördünüz maşallah. Hani ne demişler? Leylek leylek havada, yumurtası tavada. <laughs>
Bana bak. Bizim kız ne alemde? Bir arayayım dedim. Bir yaramazlık yok ya.
Yok yok aslanlar gibi. Hiç merak etme abicim. Dersleri de çok iyi. Sen hiç merak etme.
Çağır da şunu bir senin yanında konuşayım. Arada sırada senin yanında konuşayım ki kendisiyle hepimizin ilgilendiğini hissetsin kızcağız.
Ta, ta, tamam. Tamam çağırıyorum abi. Eyvah Didem'i çağırdı. Nereden bulacağım ben? Didem de yok ortada. Ben şimdi nereden bulacağım Didem'i filan ya? Sevda Hanımcığım. Didem'in yerine siz konuşur musunuz abimle ne olur?
Ben kimseyi taklit filan edemem. Hem ben niye taklit ediyormuşum?
Ya, ama yalvarırım karıcığım. Bu benim için hayat memat meselesi. Çok önemli, çok.
Alo? Erman dayı, nasılsın?
Ya o dayı değil Erman, onun babası.
Bakın Amil Bey, sizinle karı koca olabiliriz. Ama ben sizin akrabalarınızı bilmek zorunda değilim.
Tamam tamam. Birkaç tane Almanca kelime falan sokuşturun araya.
Um, Sie können sich auf das sekiz çarpı dört D O, e, Cilek, Zweifach, Verhassen, e, der Moderne yirmi dört, bir Komplex, e, gibt Ihnen die Zwerlasgibe, e, D O Wirking, e, the Firche und
Kız Didem, ne dediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Hadi neyse uçağım kalkıyor. Görüşürüz sonra gene.
bye bye, hoşça kal.
Oh, tebrik ederim sizi Sevda Hanımcığım. Harikaydınız şerefsizim.
Yani zaten parfümdeki yazılar da bitiyordu.
Oh, neyse ucuz kurtulduk karıcığım.
Ucuz mu? Yılbaşı balo kıyafetinin parasını rica edeyim kocacığım. Hoşça kal.
Evet. Bu kız yarın sabah burada olmazsa Afet Hanım'ın istifasını kendi elimle yazıp imzalatacağım şerefsizim.